Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu ehli sünnetin en kırılgan noktası. Bana göre en zayıf 3 noktadan birisi. Aklı başında bir ehli sünnet bu videoyu seyrettiği zaman ehli sünnet olmayı bırakır, ehli Kur'an olur. Bu kadar net bir örnek. Nedir bu örneğimiz? Biliyorsunuz ehli sünnet hem Buhari'yi hem de İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye hayrandır. İkisi de olağanüstü süper insanlardır. Birisi mezhep kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife, yani Numan diye bildiğimiz. Diğeri de Kutubu Sitte'nin bir numaralı hadis alimi, altı hadis aliminin bir numarası Buhari. Şimdi hem Buhari hem İmam-ı Azam Ebu Hanife ehli sünnetin dokunulmaz, insanüstü, süpermen yanında yaya kalır özel insanlardır. Bu iki özel insan niçin videomuzun konusu? Daha önce de birkaç defa söylediğim gibi ki bu en çok Abdülkadir Polat ile Aydın'da yaptığımız münazarada bunu vurgulamıştım ve halen o izleniyor ve takdir alıyor. Diyorum ki Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye hakaret ediyor. Evet diyor, Deccal bile diyor diyor. Tamam. Peki ikisi birden nasıl haklı? Diyor ikisi de başımızın tacı. Dostlar soru bu. Biri ötekine kafir derken, mürtet derken, deccal derken, dinden çıkmış derken ikisi birden İslam'ın önderi nasıl olur? Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin Buhari hakkında görüşü olamaz. Ondan 150-200 yıl önce yaşadığı için. Aralarında 100 yıl falan vardır tahminen. Onun için İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin Buhari hakkında herhangi bir görüş ya da fikri yok. Fakat hadis savunucuları, sünnet savunucuları, can alıcı Mike Tyson sorusu. Buhari neden İmam-ı Azam Ebu Hanife'den bir tane bile rivayet almadı? Bir tane bile. Neden almadı? Sizin kadar sevmiyor muydu? Sevmiyor tabii. Ayrıyeten nefret de ediyor. Şimdi gelelim hem Buhari'yi hem de İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi seven bir ilahiyatçının kurtarma gayretleri. Nasıl kurtarırız? Şimdi elimizde hem İmam-ı Azam Ebu Hanife var, bizim mezhebimizin kurucusu, hem de Buhari var. Bunu nasıl kurtarabiliriz? Acziyetin, basitliğin zirvesi, çaresizliğin iz düşümü.
Ve saklanan gerçek, onun yanında, onun yerine konan kelime oyunları. Bir siyasetçi gibi, muhalefetteki bir siyasetçinin ekonomiyi nasıl düzeleceğini anlattığı gibi. Hakikaten çok üzücü. Ne kadar yumuşatıyor. Hayranlıkla seyrettim. Sizinle paylaşmak istiyorum. Ebubekir Sifil Hoca. Bakın, Ebubekir Sifil Hoca, dilim sürüşüyor, kusura bakmayın ara sıra. Bakın, ikisini birden nasıl kurtarıyor? Siz haberiniz yok. O kadar sorumlu değilsiniz. Neden? Çünkü haberiniz yok. Ben sizi haberdar ediyorum. Bundan sonra fikriniz ne olacak? Ve biri ötekine deccal derken ikisi birden nasıl kurtarılır? Canım benim. Ama bir yerde ne diyecek biliyor musunuz? Buhari insandır, hata yapar. Aa, ne kadar ayıp. Buhari insanmış. Aa, gerçekten mi? 600 bin hadisi ezberliyor. 16 günde 15 bin hadis ezberliyor. Bu 600 bin hadisi ravileriyle beraber ezberliyor. Ve bu ravilerin özel hayatlarını ezberliyor. Hadislerin söylendiği yılları da ezberliyor. Sonra böyle oturuyor, düşünüyor. Bunu alayım, bunu almayayım diye karar veriyor. Almadığı sahihler aldığından fazla falan falan falan. Ama sıra İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye hakaretlerine gelince insandır, hata yapar. Ciddi misiniz? İnsandır, hata yapar dediğiniz Buhari'den duyduğunuz hadis ile ayetin hükmünü kaldırma özelliğiniz var. Hatırlayalım dostlar. Ne diyor ehli sünnet vel cehalet? Aynen şöyle diyor. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Örnekleri de var tabii. Zaten savunuyorlar. Hadi bakalım hep beraber dinleyelim. Hem Buhari hem İmam Azam Ebu Hanife ikisi birden cici nasıl olur? Bakın ne güzel anlatıyor. Arada da tabii düşüneceğiz.
Tarih içerisinde İmam Buhari ile İmam Ebu Hanife arasında ya da daha genelde ehli rey ile ehli eser, ehli hadis arasında ihtilaflar olmuş mudur? Olmuştur.
Aralarında ihtilaf olmuş. Ya hakikaten bu insanlara bu makamları verenlerin nasıl bir ölçüsü var?
Birisi ötekinden 150 sene önce yaşamış ölmüş. Ya da 100 sene önce neyse işte. Yaşamış ölmüş. Aralarında ihtilaf varmış. Nasıl ihtilaf olur? Birisi 100 sene önce ölüyor. 100 sene sonra doğan adamla aralarında diyor ihtilaf olmuştur. Bunu önce bir kenara koyun. Sanki İmam-ı Azam Ebu Hanife Buhari ile karşılıklı karşı karşıya gelmiş de tek fikir olamamışlar gibi. Adam ölmüş gitmiş. Belki yaşasa hiç ihtilaf olmayacaktı. Aslanım Buhari diyecekti. Ben de sana uyuyorum. Yanlış düşünmüşüm diyecekti belki de. Ama yok. Bakın aralarında yıllar var ama gördüğünüz gibi cümleyi öyle bir kuruyor ki aralarında ihtilaf varmış. Devam edelim.
Peki bu ihtilaflar asla mı taalluk eder? Asli meselelere mi taalluk eder? Mesela amentünün altı esasına taalluk eder mi? Etmez.
Eder. Öğren de gel. Eder. Şer Allah'tan mı değil mi? Tek fikir misiniz? Tek fikir değilsiniz. Yani adamların hakikaten kendi inançlarından haberleri yok. Temizlik imandan gelir. İmanın altı şartı arasında yok. İslam'ın şartı 5, cihat yok. Bir kere Buhari hüküm verme makamında değil. Buhari hadisi alır nakleder. Hadisi alır nakleder. Bu kadar. Buhari hadise bir şey ilave edemez ki. Buhari hadisten bir şey de çıkaramaz. Bunu yapan İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Buhari onun için birbirinin tersi hadisleri almıştır. Ne der Buhari? Ben duydum, eserimi aldım. Birbirinin tersi olabilir. Ben duydum ve aldım der. Altı şart Buhari'ye nasıl uyacak? Buhari onaylayacak mı? Buhari ne duyduysa almış. Hadis alimiyle mezhep alimi arasındaki farkı da bilmiyor. Ya da saklıyor. Artık takdir sizin. Hadis alimi nedir? Alır hadisi, ravisine bakar, zincirine bakar, senedine bakar, sepetine bakar. Alır eserin içine koyar. Bu kadar. Bu kadar. Daha fazlası mı vardı Buhari'de? Tenkit edebilir mi? İptal edebilir mi? Buhari'nin hadis iptal usulünü söyleyeyim. Adam kıbleye karşı idrarını dökmüş. Hadis iptal. Kıbleye doğru tükürmüş. Hadis iptal. Babası, dedesi Kabe'yi çıplak tevaf etmiş. Hadis iptal. Buhari'nin hadis iptali de böyle kardeşim. Buhari zincirde problem görürse hadisi almıyor ya da zayıf diyor. Senedindeki ravilerde problem görürse hadisi almıyor. Eğer hadis, ravi, senet sağlamsa Buhari hadisi almış, kaydetmiş.
Siz diyorsunuz, ben demiyorum, siz diyorsunuz. Ama İmam-ı Azam Ebu Hanife ile aynı kulvardaymış gibi veriyor. Devam ediyoruz.
Etmez. Bir kısım tali, bir kısım fer'i meselelere dair ihtilaflar var. O ihtilaflar Eş'ari ile Maturidi arasında da var. Asla taalluk etmedikten sonra bu ihtilafları büyütmenin, köpürtmenin bir anlamı yok.
Duydunuz mu? Bu diyor fikir ayrılıklarını diyor büyütmenin, köpürtmenin bir şeyi yok diyor, gereği yok diyor. Biri ölmüş gitmiş, arkadan öteki ona deccal diyor. Yapılan yoruma bak. Ölmüş adamın arkasından deccal diyor. Yapılan yoruma bak ya. Ölünün arkasından konuşmak neydi? Ne kadar ilginç. Sanki İmam-ı Azam Ebu Hanife ile Buhari münazara yapmış gibi anlatıyor. Bakın şimdi ne diyecek?
Bu ihtilafları mesele etmenin bir temeli yok.
Bu itirafları mesele etmenin bir temeli yok. Adama zındık demiş. Küfre girdi demiş. Tövbeye davet edildi demiş. Deccal demiş. Bunlar teferruat. Bunlar ayrıntı. He ama bizim mezhebe göre öldürülmesi lazım. Bizim mezhebe göre. Ne kadar ilginç dostlar ya. Bir de bu adamlara hayran hayran seyreden, buna hayran hayran bakan, takip eden kitlesi var. Kardeşim bir açın okuyun ya. Yani internete Buhari'nin İmam-ı Azam Ebu Hanife hakkında yazdıkları diye bir enter yapın ya. Bir bakın bakalım. Teferruat mı?
İmam Buhari, İmam Ebu Hanife hakkında zayıftır demiş. Efendim, daha başka hadis imamları da var.
Zayıftır demiş.
İmam Ebu Hanife hakkında bu tarz tazif ifadeleri kullanan başka hadis imamları
Kullan kelimeleri niye kullanmıyorsun? Zayıf mı demişler. Hangi kelimeleri kullanmışlar? Ebu Bekir Hocam, neden saklıyorsunuz? Utanıyor musunuz? Buhari utanmamış. Siz niye utanıyorsunuz? Neden o kullandığı kelimeleri söylemiyorsunuz da zayıf dedi diyorsunuz?
da var. Bunun yanında hakikati itiraf eden hadis imamları da var. İmam Ebu Davud bunlardan birisi. İmam Buhari'nin talebesi, arkadaşı, İmam Ahmet bin Hanbel'in talebesi. Diyor ki rahimallahu
Bakın burada çok güzel bir şey itiraf ediyor dostlar. Bu hadis alimleri, muhaddisler, hadisleri nakledenler hepsi aynı medreseden gelme. Birbirlerinin talebesi. Ne kadar basit değil mi aslında? Yeter ki görmek isteyin. 6 tane hadis alimi. Medrese aynı medrese.
Ahmet İbni Hanbel, Ebu Davud, Buhari birbirlerinin talebesi. Hepsi aynı. Aynı yerden, aynı talebeler. Aynı yerden ders almışlar. Siz de 6 tane alim var diye övünüyorsunuz değil mi? Ama merak etmeyin. Eğer ihtiyaç halinde farklı yerlerden farklı hadis alındıya gelecekse o talebe 15 gün Şubat tatilinde gider, Şam'dan ayrı bir hadis alır gelir. O ayrı ihtiyaca binaen. Eğer bir ihtiyaç halinde birbirinin talebesi olan bu adamlar ihtiyaç halinde 3 aylık yola tek başına gider. Ama ayrılması gerekiyorsa. Ayrılması gerekmiyorsa birbirinin talebesi. Ve diyor ki Buhari diyor ona diyor zayıf dedi ama diyor. Onun diyor talebesi Ebu Davud İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi severdi diyor. Oradan kurtaracak. Kurtarma gayretine bak. Şimdi senin baban gelecek, burada bir adama deccal diyecek, kafir diyecek, mürtet diyecek. O adam gidecek. Ben de diyeceğim ki ya o adam öyle dedi ama onun kuzeni var, amcasının oğlu var. O çok seviyor. Tamam, kurtardık. Niye? Kuzeni çok seviyormuş. Adam sövdü mü? O sövdü ama boş ver. Kuzeni çok seviyor onu. Mantık bu.
Allahu Ebu Hanife'te kâne imamen.
Ya.
Bizzat kendi eserinde sabit.
Bir de Arapça söylüyor ki tesir etsin.
Allah Ebu Hanife'ye rahmet eylesin. O bir imamdı.
Wow.
Şimdi Buhari öyle demiş, bu böyle demiş. Benim ne yapmam lazım?
Evet, kırılma noktası burası. Şimdi Buhari öyle demiş, Ebu Davud da böyle demiş. Benim ne yapmam lazım? Sizce ne yapması lazım? Ama ne dediği önemli. Önce ben ne dediğini bir göstereyim ya. Normalde sona saklayacaktım dostlar. Sona saklamayalım. Şuradan ne dediğine bir bakalım. Bakalım ne demiş. Ben fazla ayrıntısına inmedim. Şuradan başlayalım. Mesela şu. Ben kendimi komple kaldırayım. Bu birincisi mürciyedir. Yani mürciye ne demek biliyor musunuz dostlar? Bizim şu andaki tabir ile bu da bana göre bir mezhep de. Ama şöyle söyleyeyim. Mürciye bir ekol. O zamanki kullanılma tarzı Allahu alem şu andaki modernist Müslümanlar diye bir hakaret sıfatı var ya. Buhari'nin kullandığı hakaret sıfatı mürciye. Şimdikilerin işte bunlar sosyalist, bunlar bilmem ne dedikleri eleştirmek için kullandıkları sıfattır mürciye. Normalde bana göre bir akım değil bir mezhep. Çünkü mürciye başlı başına bir ekol. Şimdi bakın dostlar, toplam 4 tane hadis aldım bu hariç. Buyurun.
Şimdi bu ne diyor Buhari? Hangi eserinde diyormuş? Tarihi Sair adlı eserinden. Hümeydi dedi ki, nasıl olur da Allah Resulü ve ashabından hac ibadeti ve başka hususlara dair bilgisi olmayan bir kişi miras, feraiz, zekat, namaz ve İslam'ın diğer meseleleri hakkında taklit edilir. Nasıl diyor böyle bir adamın peşinden gidilir diyor. Yeah. Ve bilgisi yokmuş İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin. Miras konusunda, feraiz konusunda, zekat, namaz, İslam. İslam'ın diğer meseleleri hakkında bilgisi olmayan birisiymiş. Şimdi başka bir hadise gidiyoruz. Hadisler gitgide ağırlaşacak. Buyurun. Bize Nuaym tahdis etti. Bize Fezari tahdis etti. O şöyle dedi. Ben Sevr'in yanındaydım. Ebu Hanife'nin ölüm haberi gelince Allah'a hamdolsun diyerek secde edip İslam'ı lime lime bozmuştur dedi ve ekledi. İslam'da ondan daha uğursuz birisi doğmamıştır. Nasıl dostlar? Nasıl laf? Ama Davut iltifat etmiş. Öyle diyor ya. Şimdi bunları okuyan bu adamların alacakları karar sizce nedir? Şimdi Buhari böyle söylüyor. Bakın, İslam'da ondan daha uğursuz birisi doğmamıştır. Düşünün ki o uğursuz listesini düşünün. Ne kadar ilginç. Devam ediyoruz. Buyurun bir hadis daha. Bize Yahya bin Said ve Muaz bin Muaz tahdis etti. Sevri şöyle derken işittim. İki defa küfürden dönmeye davet edildi. Yani Buhari'ye göre dostlar, Buhari'ye göre İmam-ı Azam Ebu Hanife iki defa küfürden dönmesi için davet edilmiş. Küfürdesin demişler, dön demişler. Nasıl? Kurtaracak mısınız? Biraz sonra Ebu Bekir Hoca kurtaracak, merak etmeyin. Ama en en problemli hadis en son veriyorum. Bakın ne diyor. Buyurun.
Evet, bize bir arkadaşımız Hamdeveyh'ten tahdis etti. Dedi ki, ben Muhammed bin Mesleme'ye dedim ki, Numan'ın yani Ebu Hanife'nin görüşü bütün beldelere girdiği halde Medine'ye girmedi. Dedi ki Allah'ın Resulü oraya Deccal ve Taun giremez. O Deccallerden bir deccaldir. Yani Ebu Hanife. Naklettiği rivayetin son cümlesi koyu kırmızıyla yazdığımız yer, o deccallerden bir deccaldir. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Ne kadar ilginç. Biraz önce Ebu Bekir Hoca'dan ne duyduk? Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife için zayıf demiş olabilir. Deccal yerine zayıf ifadesini kullanıyor. Buhari deccal diyor. Ebu Bekir Hoca zayıf ifadesini kullanıyor. Ne kadar ilginç insanlar ya. Hakikaten çok, hakikaten bunları sadece insanlar dinliyorlar. Ama dinlediklerinizi biraz, keşke biraz düşünseniz. Ya da araştırsanız, inceleseniz. Evet, devam ediyoruz.
Buhari niye böyle demiş? Burada böyle bir şahitlik varken, burada böyle en üst seviyeden bir tevsik, bir tadil varken Buhari'nin böyle demesini neye dayandırabiliriz? Benim bunu araştırmam lazım.
Evet.
Bunu araştırdığınızda İmam Buhari'nin hocalarından birisine kadar giden bir Ebu Hanife tartışması var.
Yani diyor ki hocaları küfretmiş, o da onları bildiği için hocası gibi küfrediyor. Yoksa görmüş olamaz. Hocaları eleştirmiş, o da eleştirmiş. Hocalarından böyle öğrenmiş. Gayet mantıklı.
Artı İmam Buhari'nin başka bir hocasına kadar giden bir Ebu Hanife tazifi var.
Artı. Oo.
Bunları tarihi realiteler olarak tespit edip İmam Buhari'nin hanesine yazdığınız zaman önünüze şöyle bir mesele çıkar. İmam Buhari böyle demiş, bir başkası öyle demiş. Bana düşen bunun içinden hakikati tespit etmektir. Evet. Tespit ettiysem bu meselede İmam Buhari hata etmiştir. Bu kadar.
Gördünüz mü? İmam Buhari hata yapmış, bu kadar. Yani nasıl bir hata biliyor musunuz? Yolda giderken omuzunuza çarpmış.
Yani sen bir mezhebin liderine, devrin en büyük alimine, İmam-ı Azam'a Deccal diyorsun. Yumuşatalım, yumuşatalım, biraz daha vernel, biraz daha vernel. Hata yapmış. Ne olacak şimdi?
Buhari hata edemez mi?
Hı?
İmam Ahmet bin Hanbel hata edemez mi?
Hı?
Sahabe hata yapmış zanni meselelerde.
Hı? Hı?
Abdullah bin Mübarek büyük mübarek bir alimdir gerçekten.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Her kesimden insanın hürmet gösterdiği bir alimdir.
Hı.
Bir gün İmam Ahmet bin Hanbel'e birisi bir soru soruyor.
Şimdi süsleme sanatına geçiyoruz her zamanki gibi dostlar. Bu kadar yumuşatıyor. Artık takdir sizin. Şimdi bu da süsleme sanatı.
O da cevap veriyor. Soruyu soran şahıs diyor ki ama Abdullah bin Mübarek böyle demedi, şöyle dedi. İmam Ahmet diyor ki Abdullah bin Mübarek gökten zembille mi indi? <laughs>
Gülüyor. Evet, gökten zembille indi. Siz demiyor musunuz gayrimetlu vahiy diye? O adamların söylediklerine Kur'an harici vahiy demiyor musunuz? İşte gökten zembille inmiş. Niye gülüyorsunuz? Dostlar, bu tam suçüstü. Bakın Ahmet bin Hanbel'in verdiği cevap karşı tarafa azarlıyor. Diyor insandır, hata yapar. Gökten zembille mi indi diyor. Ama şu anda bu gördüğünüz insanlar hakikaten gökten zembille indiğini kabul ediyorlar. Yani gayrimetlu vahiy diyorlar. O adamların ağzından duyduklarına. Kur'an harici vahiy diyorlar. Ve Kur'an içindeki ayetlerin hükmünü kaldırır diye de yetki veriyorlar. Ondan sonra da o gökten zembille mi indi? Gökten zembille inmiş işte. Öyle değil mi? Hani Buhari'nin hani hatası yoktu? Bakın, küfre girmeyen birisine küfre girdi derseniz siz kafir olursunuz. Sözü bunlara ait. Mehmet Zahid Kotku, Küfre Mucip Haller kitabı. Küfre girmeyen birisine küfre girdi derseniz siz küfre girmiş olursunuz. Şimdi gayrimetlu vahiy dediklerini unuttu, normal insan oldu, hata yapar oldu. Nasıl oluyor? Şöyle diyeceğiz. Meslekinde, mesleğini yaparken, alimliğini yaparken ayettir. Normal sosyal hayatında normal vatandaştır. Peki şahsa attığı o iftira ne olacak? Yalancı şahitlik. Mesela öldüğünde diyor ki, işte diyor, dünya bir fitneden kurtuldu diyor. İslam diyor bir fitneden kurtuldu diyor. Evet, bu nedir? Yalancı şahitlik değil mi?
Dolayısıyla İslami tenkit zihniyeti budur. Zanni meselelerde delilinin kat'iyet ifade etmediği meselelerde ihtilaf olur. Ve bu meselelerde de biz onu ulema arasındaki zenginlik olarak, ihtilafların oluşturduğu bir zenginlik olarak görürüz.
Dostlar bu zenginlikmiş. Ya bir ana avrat sövmediği kalmış. Buna zenginlik diyor. İhtilaf diyor. Bir kere birisi ölmüş kendini savunamıyor. Ölen adamın arkasından 80 sene sonra adam deccal diyor. Bunu da gördüğünüz gibi muhterem ihtilaf olarak veriyor ve ihtilafta da bitirmiyor. Ya bu bir ihtilaftır. İhtilafta güzel şeyler de olabilir. Tamam. Bunu nasıl bu kadar güzelleştirebiliyorlar ya? Hakikaten akıllara ziyan.
İmam Ahmet Ebu Hanife hakkında, İmam Ebu Hanife hakkında öyle dediyse ben de onun sözünü söylerim. İmam Ahmet gökten zembille inmedi.
Bak, ben de aynısını söylerim diyor. Hata yapabilir diyor.
Hataları vardır. Dolayısıyla bu fer'i meselelerle işin asli kısmını birbirine karıştırmamak lazım.
Bakın bunlara fer'i meseleler diyor. Sanki konu tapu meselesi, birisi ötekinin tapusunu almış da vermiyormuş gibi aralarındaki dünyevi özel bir meseleymiş gibi veriyor. Fevri meseleler, şahsi meseleler. Öyle mi? Yok ya. Haramlar farklı, helaller farklı, içtihatlar farklı. O diyor hacdan ne anlar, zekattan ne anlar? O bir şey bilmez diyor. Gördüğünüz gibi Ebu Bekir Hoca da ne diyor? Bunlar fevri meseleler. Oldu.
Karıştırılmasına müsaade etmemek lazım. Eğer bu imamlar, az önce de söyledim, Amentü'nün altı esasında ihtilaf ettiyse buyurun oturun konuşalım.
Evet. Amentü'nün 6 maddesinde ihtilaf etmişlerdir. Elimizde bir sürü hadis var. Amentü'nün 6 şartıyla ilgili bir sürü hadis var. Allah Resulüne soruyorlar. Diyorlar ki iman nedir? Diyor ki cehd etmektir. Cihat etmektir. Tek madde. Ne oldu? Bu da zenginlik. Bu da hadisler arasındaki zenginlik. Mesela sahabenin birisi geliyor Allah Resulüne soruyor. Ey Allah'ın Resulü diyor. Ben sadece farzları yaparım. Başka da bir şey yapmam. Ben cennete gider miyim diyor. Gidersin tabii ki diyor. Ne oldu? Al sana amentünün şartı. Farzları yaptı, cennete gitti. Ne oldu? Uyumadı mı? Buhari ne yapsın? Buhari duymuş, almış, yazmış. Amentüyle test mi ediyorsunuz? Buhari ile İmam-ı Azam Ebu Hanife arasındaki meseleyi. Dostlar, ehli sünnet bu.
Bu adamlar mümkün değil yani. Bu adamları ben her zaman söylüyorum ya, sabun gibidir. Yakalamanız mümkün değil. Dikkat edin, üstüne basıp bir tarafınızı kırmayın. Bunlar sabun gibidir. Tutmaya da çalışmayın. Oradan uzaklaşın. Oradan uzaklaşın. Aynı irbam gibi. Bu adamları sıkıştırmak, bu adamları pes ettirmek imkansız. Mümkün değil. Görüyorsunuz. Adam nasıl savunuyor? Ne kadar güzel anlatıyor. Gören de der ki yani ufak bir tartışma yaşamışlar gibi ki birisi ölmüş. Ne yaparsanız yapın. Adama çelişkiyi gösteriyorsun, rahmet diyor. Biri ötekini ana avrat sövmüş, rahmet diyor. Ulan fasık diyor, zındık diyor, deccal diyor. Dünya bir fitneden kurtuldu diyor. Diyor bunlar diyor fevri şeyler diyor. Daha bunlar diyor kafanızı bulandırmayın diyor. Bu adamlara siz neyi ispat edebilirsiniz? Bu adamlara hiçbir şey ispat edemezsiniz. Siz farkına varın ve ehli Kur'an olun. Allah'a güvenin, Kur'an'a güvenin ve Kur'an size kendini açacaktır. Yeter ki samimi olun. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.